Kutu.
Kutu, kutu doğru cevap.
Pişman.
Sayışma doğru cevap.
Kuru sıkı.
Kuru sıkı doğru cevap. Tamamını da denir.
Repertuar.
Repertuar doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk finalistimizle masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle herhangi bir yarışmada yarışmak istiyorsanız efendim ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay ben o numarayı tam göremiyorum yalnız diyenler için hemen tekrar ediyorum: sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Tekrar merhaba Pınar Hanım.
Merhaba İbrahim Bey.
Neler oldu görüşmeyeli?
Pek bir şey değişmedi. Normal hayatımıza devam ettik.
E güzel, iyiydi zaten.
Evet, çok şükür.
Aynen, çok güzel. Peki tebrikler kabul edildi mi? Hava attınız mı?
Birazcık e, yayınladım sosyal medyadan. Arkadaşlarım da tebrik ettiler. Bu şekilde birazcık kaymağını yemiş olduk başarımızın.
Evet. Çok güzel. Peki. Ee, ekip içinde en yüksek puan dokuz bin dört yüz biliyorsunuz.
Evet, öğrendim.
Bayağı sert bir puan. Ee, sizin mesela bugünle ilgili şu puan alırsam bence tamamdır dediğiniz bir sayı var mı?
Galiba bir sekiz bin beş yüzü falan yakalamam lazım ki biraz iddiam olsun gibi düşünüyorum.
Yani evet. Bir sekiz bin.
Daha da üstüne çıkarsam ne ala, çok güzel olur.
Evet ama yani hafta finallerinde, bu arada sevgili izleyenler bilen bilir. Hafta finallerinde aralara roketler serpiştiriyor bizimki editör. O yüzden yani o puanlara çıkamazsanız da çok kalbiniz kırılmasın. Muhtemelen kimse oralarda gezemeyecek gibi olabilir.
Kısmet, bakacağız sorulara göre.
Zaten. Evet. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı bugün?
Göndereyim, geçen sefer hiç göndermemiştik. Evet.
Aa, buyurun.
<laughs> Ee, ilk önce aileme göndereyim, eşime ve diğer büyük kızıma, küçük kızım zaten burada.
Evet.
Ee, aileme, öğrencilerime, mezun ettiklerim de dahil, şimdiki okuttuklarım da, velilerime ve bütün arkadaşlarıma selam göndermiş olayım.
Harika. Biz de efendim aynı insanlara selam <laughs> gönderiyoruz. Küçük kızı burada olduğu için göndermiyoruz. O, ona göz kırpıyoruz falan. Ne haber <laughs> gibisinden. Şimdi Pınar Hanım başlayalım mı? Ne yapalım?
Başlayalım, başlayalım.
Başlayalım. Zaten konuşacağımızda yeni bir şey de kalmadı sanki.
Geliş amacımız da bu.
Geliş amacımız da bu zaten.
Evet.
Hiç vakit kaybetmeyelim o zaman. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Döviz kurlarını belirlemek için esas alınan ölçü.
Harf alayım.
Tabii.
Kur değil.
Değil. Böyle bir şey ezberlemek için değil.
Çetelle değil.
Böyle bir aklımıza bir şey şey yaparız.
Harf alayım.
Aldık.
Çapa.
Değil.
Çape.
Hayır.
Çöpe.
Hayır.
Çıpa.
Çıpa doğru cevap.
Hiç duymamıştım.
Çıpayı duymuşsunuzdur da şey bunda bu anlamda kullanıldığını duymamışsınız.
Evet, hiç duymamıştım.
Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz.
Bedence ve kafaca yetenekleri geliştirmek amacıyla yapılan çevikliğe dayanan her tür yarışma.
Spor. Spor.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Basit düşünün. Y.
Oyun.
Oyun doğru cevap. Şimdi efendim beş harfli mecaz anlam bir şey soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz? Mecaz anlamda verimsiz, yararsız, sonuçsuz olan.
Nafile sığmaz.
Değil. Verimsiz mecazı gibi bir şey.
Çorak. Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha. I.
Yararsız.
Verimsiz, yararsız, sonuçsuz. Nokta nokta döngü.
Kısır.
Kısır doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Basım evinde basılmış olan kağıt, kitap gibi şeyleri ifade eden Arapça kökenli bir sözcük.
Matbu. Matbu.
Matbu doğru cevap. Altı harflere geçtik. Yine Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Bir veya birkaç heceden oluşan anlamlı ses birliği.
Kelime. Kelime, sözcük.
Değil. Sözcük doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli. Yine tek kelime bakalım. İslam takviminde tarih başı sayılan Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç etmesi olayı.
Hicret.
Hicret doğru cevap. Yedi harflere geçtik efendim. İki kelime gelsin bakalım nasıl sorulmuş.
İki kelime.
Evet. Gecenin romantik aydınlığı, mehtap, ay ışığı doğru cevap.
Ay ışığı.
üç bin üç yüz puanımız var Pınar Hanım. Yarışmanın tam ortası şu an. Gayet iyi bir puan bana sorarsanız. Dört harf aldınız şimdiye kadar. Ee, inşallah bunu...
Azalarak da devam ederiz inşallah ki birazcık iddiamız olsun.
İnşallah ben de öyle umut ediyorum. iki dakika otuz beş saniyede süremiz var. Ee, süremiz de gayet iyi. Yani pek böyle bir zorlayıcı bir kelimeyle de karşılaştığımızı söyleyemeyeceğim çok.
Çıpa zordu. En baştaki, evet o zordu.
Çıpa evet en baştaki zordu. O biraz zorlamış olabilir ama gayet iyi gittik buraya kadar.
Devamını görmek lazım.
Şimdi bundan sonrasını inşallah koymamıştır roket de patlamayalım.
Bakalım.
Bakalım. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Bir kaynaktan çevre için zararlı etkileri olan toz, gaz, duman gibi kirleticilerin salınımı.
Duman çıkışı gibi bir şey.
Değil. Fransızca kökenli.
Refüj falan.
Hayır, hayır. Harf alalım.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. M. Ölçümü yapılır bunun.
Emitaz, emisyon.
Emisyon doğru cevap.
Arabayı sanayiye götürmediğimiz için <laughs> bilmeyiz.
Efendim sekiz harflerdeyiz. Mastarla biten argodan gelen bir cevaba ihtiyacımız varmış. Nasıl geliyormuş? Gelsin bakalım. Argoda bir şeyi eşit olarak paylaşmak anlamına gelen bir sözcük.
Üleştirmek, paylaştırmak. Üleştirmek değil, pay etmek, paylaştırmak olmaz.
Değil. Daha basit düşünün. Hayır.
Bölüştürmek, bölmek, pay etmek, kırışmak,
Ya mesela bir soygun yaptınız, parayı nokta nokta. Kırışmak doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz şimdi efendim. Buyursunlar. Gözde kusurlu sayılamayacak hafif şaş şaşılık durumu.
şehla, şehla, olma, şehlalık,
Şehlalık doğru cevap. Dokuz harflere geçtik. Ee, tek kelime yapım eki almış ticaretten geliyor. Gelsin bakalım. Gelecekte kazanç sağlamak amacıyla mali kaynaklarını bir alana yönlendiren kişi ne?
yatırımcı, mak, yatırımcı.
Yatırımcı doğru cevap.
Onay almadan basmaya korkuyorum.
Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Argo'da iflas etmek anlamına gelen bir söz.
<laughs> Bitirmek, e, iki, e, bayrağı, bir harf alayım.
Değil. İki kelime. Değil. Aldık bir tane. T.
Atmak, e, pes etmek,
Değil. Kısa kaldı zaten.
etmek,
Değil. Yani o D,
atmak, e, havlu atmak o, sığmıyor.
D, D.
Havlu atmak da olmuyor. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. O.
Son
E bir harf daha aldık.
bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Yani gerçekten yapay zeka.
Atmaktan. Bir harf daha alayım. Top olmaz.
O neden olmasın?
Top patlam yok.
Aa.
Mak. Top satmak olmuyor.
Hayır.
Top atmak olmuyor.
Hayır.
Mak.
Demin süre gidiyor.
Top
Ay, ama demin çok...
patlamak.
Hayır efendim. Demin yani başka bir şey söyleyerek söylediğiniz şeyin yerine bunu koyacaksınız.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Atmak sonu zaten.
E
Top, topa değil. Top doğru.
bence art, bence durdurun. Evet.
Topumuz doğru.
Hayırlı olsun.
Topa, topu, topu atmak.
Topu atmak doğru cevap.
Pınar Hanım, Allah iyiliğinizi versin. <laughs> Topa atmak ne?
Topu atmak da bilmiyorum, burada kullanabilecek bir deyim gibi gelmedi. Aklıma hiç yatmadı da onun için.
Buranın ne? <laughs> Havlu mavlu derken?
Havlu daha iyiydi. <laughs> Sığsaydı.
Havlu bir dahakine onu sorarız artık.
<laughs>
Efendim iki tane on harfli cevap alacağız sizden. on iki saniyemiz var. Bir çıt dikkatli olmamızda fayda var. Efendim ilk istediğimiz cevap iki kelime. Gelsin bakalım. Takasa dayalı yapılan ticaret.
Harf alayım.
Tamam. Yumuşak G. Takas nedir efendim?
Bir harf alayım. Değiş tokuş.
Değiş tokuş doğru cevap. Bence boşuna aldınız.
Evet, bilebilirmişim tek harfle de.
Değil mi? Efendim on harfli ve son istediğimiz cevap iki kelimeden oluşuyor. İki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Bir kişiyi, bir nesneyi ya da bir konuyu başkalarına sunma.
Harf alayım.
T.
Servis etmek olmaz.
Yok. Bir kişiyi
Tanıtmak.
gibi bir şey. İki kelime.
Ee, teşrif etmek olmaz.
Hayır.
Bu arkadaşı size. Etmek doğru mu? Etmek.
Bilmiyorum.
İki kelimeydi.
İki kelime. Zaten iki harfli mastarla bitiyor.
Başkalarına sunma. Ee,
Böyle size yeni iş arkadaşım.
takdim etmek. Takdim etmek.
E, üç harfli değil mastar.
Tak, takdim etme.
Takdim etme doğru cevap. Vallahi Pınar Hanım sekiz bin beş yüz puan aldık. Gayet iyi bir puan. Bayağı iyi bir puan. Ama daha iyisini alırdık sanki.
O topu tutmadan da bir iki yüz <laughs> alabilirmişiz.
<laughs> Topu tutma. <laughs> Hakikaten. Ee, çok iyi yarıştınız yine. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sizden sonraki dört azılı finalistimiz ne yapacak onu merak ediyorum açıkçası.
Başarılar diliyorum hepsine de.
Çok zarifsiniz ve bakalım göreceğiz başarılı olabilecekler mi? Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Pınar Hanım'ı alkışlarla yerine gönderiyoruz ve ikinci finalistimiz geliyor.